Evet arkadaşlar, bizimkiler geldi teleferiğe binip. Oradan geliyorsunuz. Ben de yükseklik korkusu olduğundan dolayı ben binmedim dostlar. Gördüğünüz gibi hediyelikler hepsi var.
Arkadaşlar eniştem buraları çekti. Ben de onun için e, teleferikten çekim yaptım. Umarım kendisi beğenir.
Ben de yükseklik korkusu var.
Sizler de beğenirsiniz.
Çok güzeldi İbrahim.
Kendisi yükseklik korkusu olduğu için binemedi. Biz onun yerine eşlik ettik. Yardım e, paylaşımlarında yardımcı oldum.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi izlemeyi, beğeni yapmayı, like atmayı, like atmak, beğenmek zaten. Abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Muhteşemdi, muhteşemdi İbrahim Bey.
Ben de yükseklik korkusu olduğundan dolayı.
Hiç de bir korku yok.
Kalp krizinden gitti.
Eniştem seni bu kadar... Seni uçağa, uçağa nasıl bindireceğiz?
Bilmem.
Aa, nasıl?
Otobüsle giderim.
Bu kız uça- kardeşim uçağa binmek istiyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ay enişte çok güzel sepet. Seni hanım böyle şeylere. Evet. Ben bo bone aldım.
Sizleri seviyorum
Bak nasıl
Oh
dostlar.
oldu bonem.
sepeti.
Bonem güzel mi enişte?
Ne kadar sepetler.
İyi iyi.
Aşağılarda daha uygun.
Gördüğünüz gibi böyle. Teleferikler gidip geliyor arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Emekli İbrahim'in hayatı, sizleri seviyorum. Hoşça kalın.